Herkese merhaba arkadaşlar ben Hasan ee, bugün size küçük bir duyuru videosu yapacağım o da nasıl bir duyuru videosu olacak yılbaşı hakkında arkadaşlar yılbaşıya güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum çünkü Ceyhun'la video çekeceğiz Ceyhun'la <laughs> video çekeceğiz ee, akşamın akşamına falan böyle eğleneceğiz işte. Ee, bugün de GTA Vice City videosu çekeceğim Fraps ile. Ee, bir de soruyorlar sen de Fraps var neden ben dikemle çekiyorsun diyorlar. Arkadaşlar Fraps sadece GTA Vice City ve şey e, GTA Watch TV Minecraft için çekeceğim. Mod bilet var bandı ben dikemle çekeceğim. Bunu bir ayırt edin arkadaşlar. Ee, bugün video çekecek misin derseniz bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü e, yani yarın ödev yok ama çalışırım yine de. Şimdi bu kadar diyelim arkadaşlar. İyi günler.